Marcus Aurelius bize herkesin acı çektiğini, ancak herkesin şikayet etmediğini veya kendini acındırmadığını söyler. İki komşuyu hayal edin, her ikisinin de bahçeleri var ve bir fırtına çıkıyor, her iki bahçede harap oluyor. Bir komşu enkazın içinde oturur, adaletsiz kaderine öfkeyle dolarken diğer komşu elinden geleni yapmaya başlar. Neyi kurtarabileceğini ve yeni tohumlar ekerek bahçesini yeniden inşa etmeye başlar. Fırtına onlara eşit şekilde vurdu. Ancak bahçelerinin geleceği fırtınaya verdikleri tepkiye bağlı olarak farklılık gösterecek. İşte bu yüzden stoacılık bize her zaman kendimize sormalıyız. Kontrolümde olan nedir ve olmayan nedir? Ne değiştirebilirim ve neyi değiştiremem? Sonra enerjimizi kontrolümüzde olanlara dökeriz, merdivene harcamayız. Eğer bir stoacı olmak istiyorsanız, hayatın fırtınaları arasında sarsılmaz, iç huzura sahip olmanın sırrına sahip olmak gibi düşünün. Her duygunun ustası değil, sizi bilgelik ve güce yönlendiren bir öğretmen olduğu bir dünya tasavvur edin. Bu eski felsefe bir zamanlar imparatorlar ve bilginler tarafından uygulandı ve duygularınızı yönetme anahtarlarını sunuyor. Onları coşkulu denizlerden sakin sulara dönüştürmek için. Ancak diyebilirsiniz ki bu eski prensipleri günlük yaşamımızın modern girdabına nasıl uygulayabiliriz? Bazen belirli durumların sizi hemen duygusal olarak etkilediğini fark eder misiniz? Neredeyse bir refleks gibi. Stoacılar bize iç kale kavramını öğretir. Kendimizde neden ve kendimizi ne zaman aktif bir şekilde gözlemleyerek hakim oluruz. Haydi bu kaleyi tuğla tuğla inşa etmeye birlikte başlayalım. Ders bir. Kendini farkındalık kaleleri, iç direncin gücü önce kendini farkındalıkla başlar, temel burada atılır. Düşüncelerinizi ve duygularınızı yargılamadan gözlemlemeye başlayın. Tetikleyicilerinizi tanıyabilir misiniz? Aktive olduğunda içinizde neler olur? Bu duyguları bastırmakla ilgili değil, bunları anlamakla ilgilidir. Bunun için günlük tutarak pratik yapın. Her gün duygularınızın baskı altında olduğunu hissettiğiniz anları yazın. Bu duygulara neyin neden olduğu, nasıl tepki verdiğiniz yansıma ilk tuğlanızdır. Sonra bu otomatik tepkilerle meydan okuyun. Kendinize şunu sorun, bu tepki kontrolümde mi? Daha yakından hedeflediğim kişiyle daha yakın bir yanıt seçebilir miyim? Bu nedenle buzdolabı birkaç saniye bile düşünmeden başarısız bir düşünceyi etkili bir yanıt haline dönüştürebilir. Son olarak günlük meditasyon veya farkındalıkla kaleyi güçlendirin. Her gün sessizlikte birkaç dakika ayırarak sadece nefesinize odaklanın.
Bu uygulama zihninizi boşaltmakla ilgili değil, düşüncelerinizi onlara bağlanmadan gelip geçerken izlemekle ilgilidir. Bu bağlılık, iç kaleyi dış etkinliklerin duygularından kolayca sallanan sağlam bir duvar yapar. Duyguları büyüme yolları olarak Stoacılar sadece duyguları engel olarak görmüyorlar, aynı zamanda kişisel büyüme ve erdemlerin yolları olarak görüyorlar. Zorlu bir duyguyla karşılaştığımızda her seferinde stoacı erdemleri uygulama fırsatıyla karşı karşıya kalıyoruz. Korku cesaret için bir şans, üzüntü, gerçekten değer verdiğimiz şeyler üzerinde düşünme anı, öfke sabır ve anlayışı uygulama davetiyesidir. Bunları günlük yaşamımıza nasıl uygularız? Öfke kabarcık oluşturmaya başladığında bunu sabır pratiği yapma şansı olarak düşünün. Korkuyla karşı karşıya kaldığınızda sizi korkutanla yüzleşerek cesaret pratiği yapma anı olarak kullanın, eğer yönetilebilir adımlarla bile olsa. Unutmayın, amaç duyguları ortadan kaldırmak değil, onlarla olan ilişkimizi dönüştürmektir. Stoacılar doğayla uyum içinde yaşamayı ve duygularımızın doğal bir parçası olduğunu düşünüyorlar. Farkındalık, yansıtıcı günlük tutma ve duyguları büyüme fırsatları olarak görmeyle stoacı bilgeliğe daha yakın hizalanıyoruz. Duygularımızı kontrol etme yolculuğumuz bastırma veya inkar etmeyle ilgili değil, onları anlama, bağlantı kurma ve nihayetinde duygusal manzaramızı dönüştürmeyle ilgilidir. Marcus Aurelius'un sözlerini hatırlayın. Zihniniz üzerinde gücünüz var, dış olaylar değil. Bunu fark edin ve güç bulacaksınız. Kaleyi inşa etmeye hazır mısınız? İç kale gücünüz, duygularınız üzerindeki ustalığınızı belirler. Stoacılar bunu iyi biliyordu. Her farkındalık anı, her tepkiden önceki durak ve her farkındalık gözlemi kale tuğlası ekler. Ders iki. Mantığın gücünü anlama. Stoacılar, duygusal ustalığın temelinde akıl yürütmenin gücünün yattığına inanıyor. Duyguların geçici ve genellikle fırtınalı doğasının aksine, mantıklı düşünme hayatın zorluklarına karşı istikrarlı ve net bir yol sunar. Stoacı filozof ve Roma İmparatoru Marcus Aurelius, huzurun anahtarının dışsal koşullarımızı değiştirmekte değil, onlara verdiğimiz içsel tepkileri yönetmekte olduğunu öğretti. Bize verilen tepkiyi seçme yeteneğine sahibiz. Bu kavram bugün duygusal zeka olarak adlandırabileceğimiz bir kavramdır. Peki, bu yeteneği nasıl güçlendiririz? Öncelikle kendini farkındalığı geliştirmeliyiz. Bu, duygusal olarak yüklü durumlarda bir adım geri atarak düşüncelerimizi ve duygularımızı anlamadan hemen yargısız bir şekilde gözlemlemeyi içerir.
Kendi zihnimizin bilinçli gözlemcileri haline gelerek düşündüren düşüncelerin otomatik kalıplarını tanımaya başlayabiliriz. Kendimize şunu sorun: gerçekten neye tepki veriyorum? Olayın kendisi mi yoksa olayın yorumu mu? Mantıklı kontrol uygulamanın pratik yolları, mantıklı kontrol yeteneğini geliştirmenin pratik yollarından biri, stoacı günlük yansıma pratiğidir. Her günün sonunda güçlü duygulara neden olan olayları gözden geçirmek, tepkilerinizi değerlendirmek, bunların mantıklı düşünceden mi yoksa refleks tepkilerden mi kaynaklandığını değerlendirmektir. Bu yansıtıcı uygulama sadece kendini farkındalığı derinleştirmez, aynı zamanda benzer durumlarla daha mantıklı bir şekilde başa çıkmanıza da yardımcı olur. Başka bir güçlü egzersiz, yukarıdan bakış olarak bilinen bir stoacı tekniğidir. Bu teknik, kendinizi hayatınızı büyük bir yükseklikten izlerken hayal etmeyi içerir. Olayları ve duyguları daha geniş bir bağlamda görmek, günlük hayatın zorluklarını genellikle daha az ezici hale getirir. Böylece duygusal yanıtlardan çok daha sakin bir mantıklı yanıtla yanıt vermek daha kolay hale gelir. Mantıklı kontrol sadece olumsuz duyguları yönetmekle kalmaz, aynı zamanda pozitif duyguları da geliştirir. Stoacılar bize içsel dünyamız üzerinde çok büyük bir güce sahip olduğumuzu ve kontrolümüzde olanı kabul etmekle ilgili olduğunu öğretir. Bu odak değişikliği derin bir huzur ve memnuniyet duygusuna yol açabilir. Örneğin, kaçırılan bir fırsat veya meslektaşınızdan gelen kaba bir söz üzerinde üzülmek yerine kendi eylem ve tutumlarınıza odaklanın. Bu deneyimden nasıl büyüyebilirsiniz? İleride neyi farklı yapabilirsiniz? Günlük hayatta stoacı kontrol ikilemini uygulayarak kendinize stres kaynaklarından birinin etkilerini yönlendirip yönlendiremeyeceğinizi sorun. Eğer değilse zarafetle bırakmayı pratik yapın. Evet, onu kullanabilirsiniz. Kendi mantıklı düşüncenizi kullanarak bir eylem planı yapın. Duygusal egemenliğinizi elde etmek anında gerçekleşmez. Bu bir yolculuktur. Sabır, azim ve kişisel gelişime bağlı bir yolculuktur. Bugün mantıklı kontrolün bilgeliğini nasıl uygulayacaksınız? Ders üç. Büyüme yolu olarak zorlukları, kucaklama zorlukları kucaklama, hayatın kaçınılmaz zorluklarıyla olan ilişkimizi yeniden düşünmemizi isteyen bir kavramdır. Hiç karşı konulmaz gibi görünen bir zorlukla karşı karşıya kaldınız mı?
Stoacılar, bu anlarda kendi büyüme ve öz keşif potansiyelimizi bulduğumuzu iddia ediyorlar. Ancak nasıl yapabiliriz? Zorluklarımızı kişisel mükemmellik için basamak taşlarına dönüştürmenin yollarını keşfetmek için stoacı perspektifi zorlukları kucaklama. Stoacılar, zorlukları bir engel olarak değil, erdem geliştirmenin anahtarı olarak gördüler. Stoacı felsefede en yüksek iyi olan erdemi geliştirmenin anahtarı olarak gördüler. Seneca'nın dediği gibi ateş altınları zorlu adamları sınamıştır. Bu benzetme, stoacı inancını vurgulayan bir benzetmedir. Ateş altınları temizlerken zorluklar insan ruhunu güçlendirir. Bu durumda nasıl stoacı bir bakış açısı benimseyebilir ve kendi zorluklarımızı kişisel mükemmellik için bir fırsat olarak görebiliriz? Pratik yollarla zorlukları kucaklamak, küçük başlayarak başlamak pratik bir yaklaşım olabilir. Günlük hayattaki küçük sinir bozucu durumları sabır ve dayanıklılık pratiği için bir fırsat olarak yeniden çerçevelemeye başlayın. Trafikte sıkışıp kaldığınızda bu zamanı düşünmek veya eğitici bir podcast dinlemek için kullanın. İş yerinde eleştiriyle karşılaştığınızda bunu becerilerinizi geliştirmek için değerli bir geri bildirim olarak görün. Algınızı bu küçük zorluklara odaklayarak daha büyük zorlukları kavrayacak zihinsel gücü yavaş yavaş inşa edebilirsiniz. Başka bir stoacı egzersiz, gelecekteki zorlukları görselleştirmek ve zihinsel olarak onlara hazırlanmaktır. Bu premeditatio, malum olarak bilinen uygulama, olası zorlukları ve onlara vereceğimiz yanıtları düşünmemizi teşvik eder. Bu şekilde bilinmezlikle ilişkilendirilen korku ve kaygıyı azaltabilir, zorluklarla karşılaştığımızda netlik ve amaca sahip bir şekilde hareket etmemize yardımcı olabilir. Korkunun hareket etme yeteneğimizi engellemesini önleyerek netlik ve amaçla hareket etmemize olanak tanıyan bir bağışıklık sağlar. Zorluklarda anlam bulmak. Ancak zorlukları kucaklamak sadece zorlukları tolere etmekle ilgili değildir. Aynı zamanda bu mücadeleleri anlam ve amaç bulma yeteneğiyle ilgilidir. Stoacılar, karşılaştığımız her zorluğun bize kendimiz ve dünya hakkında değerli bir şey öğretebileceğine inanırlardı.
Kendinize şunu sorun: bu durum bana ne öğretebilir? Bu deneyimden nasıl büyüyebilirim? Mücadelelerimizde gizlenen dersleri arayarak en karanlık anları bile ışık ve bilgelik kaynaklarına dönüştürebiliriz. Stoacı prensibi yaşamımıza aktarmak, her bulutun gümüş kenarını bulmayı içerir. Naif veya aşırı iyimser bir şekilde değil, büyümenin genellikle rahatsızlıktan geldiği anlayışıyla her zorluk anını kucaklamak anlamına gelir. Zorlukları öğrenme ve gelişme süreci olarak kabul etmek, her meydan okumayı kendinize daha güçlü, daha dayanıklı bir versiyon olma fırsatı olarak görmek anlamına gelir. Karşılaştığınız zorlukları düşünün ve onların sizi nasıl şekillendirdiğini düşünün. Gelecekteki zorluklara stoacı bir yaklaşım benimseyerek bu deneyiminizi nasıl dönüştürebileceğinizi düşünün. Unutmayın, duygularımızı ustalıkla yönetmek ve kişisel mükemmellik sağlamak, zorlukların yokluğunda değil, onlara verdiğimiz tepkiyle ilgilidir. Bugün nasıl büyüme yolunu kucaklayarak uygulayacaksınız? Ders dört. Kabul ve eylemin uyumunun sanatı. Bu ders, hayatın akışıyla uyum içinde yaşamanın ve aynı zamanda hedeflerimizi kararlılıkla takip etmenin temel bir stoacı inancı etrafında dönüyor. Ne değiştiremeyeceğimizi kabul etmek ve değiştirebileceğimizi kararlılıkla uygulamak. Hiç kabullenme ve kararlılık arasında sıkışmış hissettiniz mi? Ne zaman vazgeçip ne zaman ileri gitmemiz gerektiğini bilmiyorsunuz. Stoacılar bu ikilemi yönetmek için derinlemesine bir strateji sunarlar. Bize hayatın akışıyla uyum içinde yaşamayı ve aynı zamanda hedeflerimize kararlılıkla yürümeyi öğretirler. Peki, kabul etmemiz gerekenlerle eylem gerektirenler arasındaki farkı nasıl ayırt edebiliriz? Kontrolümüzde olanı anlama stoacı felsefe, deneyimlerimizi iki farklı alan olarak kategorize etmemizi öğretir. Kontrolümüzde olanlar ve olmayanlar. Düşüncelerimiz, kararlarımız ve eylemlerimiz, bunlar kontrolümüz altındaki alana girer. Dışsal olaylar, başkalarının eylemleri ve çabalarımızın sonuçları doğrudan kontrolümüz dışındaki alana girer. Bu farkındalığı tanımak ve içselleştirmek, uyumun ilk adımı büyük önem taşır. Peki nasıl farkındalık, günlük yaşantımızı nasıl etkiler? Kabul ve eylem arasındaki dengeyi anlamak, stoacı felsefe, kabul etmenin pasif bir teslimiyet değil, etkisi altındakilerin sınırlarını bilinçli bir şekilde kabul etmek olduğunu öğretir. Bu, hayatın öngörülemezliğini sakin bir şekilde kabul etmeyi ve ona karşı kararlı bir şekilde direnmeyi içerir.
Bu kabul, bizi kontrol edemediğimiz şeyleri kontrol etmeye çalışmaktan kaynaklanan endişe ve hayal kırıklığından kurtarır. Ancak kabul aynı zamanda eylem içinde yol açar. Bu eylem düşünceli, bilinçli ve değerlerimize uygun olmalıdır. Stoacılar dış dünyayı kontrol edemesek de iç dünyamız üzerinde büyük güce sahip olduğumuzu öğretirler. Yanıtlarımız, tutumlarımız ve eylemlerimiz. Çabalarımızı kontrolümüzde olan şeylere odaklamak ve kontrol edemediklerimizi kabul etmek bizi huzur ve yetki içinde buluşturur. Bu dengeli yaklaşım irademizi zayıflatmaz, aksine sağlam bir temel sağlar, bilgelik ve açıklığa dayanan eylem için. Hayatınızın hangi alanlarında kontrolün dışında olan şeyler için çaba gösterdiğinizi düşünün. Bu durumları kontrolünüzde olanlara odaklanarak nasıl dönüştürebileceğinizi düşünün. Bu dersi yaşamınızda uyum yaratmak için nasıl uygulayacaksınız? Ders beş. Stoacı yansıtmanın sanatı. Bu esaslı stoacı öğreti, iç gözlem ve öz inceleme gücünü kişisel gelişim ve duygusal ustalığın araçları olarak bize öğretir. Hayatın iniş çıkışlarını yönlendirmedeki yeteneğinizi günlük yansıma etkileyeceğinizi düşündünüz mü? Stoacılar, yansıma aracılığıyla erdem, bilgelik ve derin bir huzur hissi yetiştirebileceğimizi inanırlardı. Peki, stoacı yansıma neyi içerir ve bu pratiği modern hayatımıza nasıl entegre edebiliriz? İçsel bir diyalog geliştirmek, stoacı yansıtma, sadece düşünme değil, düşüncelerimizle, davranışlarımızla ve yaşadığımız prensiplerle aktif bir şekilde ilişki kurmamızı gerektirir. Bu, kendimize zorlayıcı sorular sormayı ve cevaplarımıza dürüst olmayı içerir. Meditasyonlarında Marcus Aurelius, eylemlerini ve düşüncelerini stoacı erdemler bağlamında değerlendirirken bu pratiği sağlamıştır. Peki, bu içsel diyalog nasıl başlatılır? Her günün sonunda bir yansıma dönemiyle bitirerek başlayabilirsiniz. Sessizce oturun ve günün olaylarını, bunlara verdiğiniz tepkileri ve aldığınız kararları gözden geçirin. Kendinize şunları sorun. Değerlerime uygun olarak mı hareket ettim? Bugün karşılaştığım zorluklara verdiğim yanıtlar, olmak istediğim kişiyle uyumlu muydu? Bu uygulama sadece kendini farkındalığı teşvik etmekle kalmaz, aynı zamanda kişisel sorumluluğu ve büyümeyi teşvik eder. Rahatsızlık ve yansıtma. Stoacı yansıtma, kendimizle ilgili rahatsız edici gerçeklerle yüzleşmeyi de içerir.
Bu, eksikliklerimizi ve stoacı ideallere nasıl uymadığımızı kabul etmeyi gerektirir. Ancak bu rahatsızlık bir engel değil, değişim için bir katalizördür. Eksikliklerimizi doğrudan yüzleşmek, karakterimizi ve davranışımızı geliştirmeye başlamamıza olanak tanır. Bu rahatsızlıkla başa çıkmak için gurur duymadığınız bir davranış veya tutumunuzu belirleyin. Bu davranışın kökenlerini ve yaşamınız ve ilişkileriniz üzerindeki etkisini düşünün. Sonra bu davranışı değiştirmek için alabileceğiniz somut adımları düşünün. Unutmayın, stoacı yansıtma kendini eleştiri değil, kendini iyileştirme ile ilgilidir. Düşüncelerinizi ve duygularınızı sorgulayarak, düşüncelerinizi ve dünyayla etkileşimlerinizi daha derinlemesine anlama yeteneğinizi geliştirirsiniz. Kozmostaki yerimizi yansıtma, stoacı yansıtma, kişisel iç gözlemi, daha büyük kozmos içindeki yerimizi düşünmeyi de içerir. Stoacılar, evrendeki rolümüzü anlamanın bize perspektif ve huzur getirebileceğine inanıyorlardı. Doğanın ve evrenin genişliğini ve insan yaşamının geçiciliğini düşünmek, sorunlarımızın duygusal kontrolünü azaltmamıza yardımcı olabilir. Daha büyük bir yansıma pratiği için zaman ayırın, yıldızlara bakmak, bir güneşin doğuşunu izlemek veya bir çiçeğin inceliklerini gözlemlemek gibi aktiviteler yapın. Bu pratiği benimsemek, kendinizi daha büyük bir şeyin parçası olarak hissetmenizi sağlayabilir. Bu uygulama, alçak gönüllülük ve şükran duygularını geliştirebilir, egoyu azaltabilir ve kabulü teşvik edebilir. İlerledikçe bilinçli felsefenin, erdemlerin, dayanıklılığın ve merhametin ilkelerini rehberiniz olarak kabul edin. Onları hayatın engin okyanusunda yolunuzu bulmanızı sağlayan yıldızlar olarak görmeye devam edin. Huzur içinde ve karmaşada, güçte ve zorlukta, sevinçte ve sadelikte denge bulun. Sizin stoacı yolculuğunuz yeni başlıyor. Onu açık bir kalp ve meraklı bir zihinle kucaklayın. Keşfetmeye, düşünmeye ve büyümeye devam edin. Stoacıların bilgeliği zamansızdır. Ancak gerçek gücü eylemle ortaya çıkar. Felsefeyi yaşayın, erdemleri benimseyin ve kendinizde ve çevrenizdeki değişimi şahit olun. Yolunuzun akılla, ruhunuzun erdemle ve hayatınızın derin mutluluğuyla zenginleştirilmiş olduğu umuyorum. Duygusal ustalık ve stoacı bir yaşam tarzına doğru olan yolculuk sonsuz bir maceradır. Keşif ve büyüme için sınırsız potansiyel sunar. Stoacı yolu görmüş birinin sakin güveniyle ilerleyin. Geleceğin ne getireceğine eşitlik ve zarafetle yüzleşmeye hazır bir şekilde. Yollarımız tekrar kesişene kadar iyi yaşayın, stoacı bir yaşam sürün.